Hello, okuldaki bahane part ikiye hoş geldiniz. Okuldaki part ikiye ilk önce abone olup like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Dediğim gibi plaketleri almamız lazım. bir milyon için herkes ayağa abone, like çabuk çabuk. O zaman çok uzatmadan üç, iki, ah, ah, yine başımıza dert olan okuldayız. Evet, yarın olmuş. Bakın bugün de ne aldım. Bebek çocuk düştü. Ağlama lan, ağlama, bir şey almayabilirim. Teşekkürler. Şimdi bu ne? Dişim için. Ah. Ah. Yani bu yüzden sen konuşuyorsun. Hayır, benim konuşmam böyle. <coughs> Hastayım canım. Hasta değilsin de bebek hastalığına. Canım öyle bir şey değil. Hadi neyse, hoca geliyor. Kızım bu ne? Hocam cisim ıtınca. Tamam. Şimdi ödevleri yap. Hocam ben yapamadım. Neden kızım? Hocam dişim için. Bu yarıcık dişim için çok. Sen kızım deli misin? Şimdi seni bugün yok. Hocam ne yapıyorsunuz siz? Yazıyorum bak. Yok. Bugünlük arkadaşınız yok yazdı. Kızım ne alıyorsun yok yazdım diye. Bazı okuldaki kişiler de yok yazılıyor ya. Hocam ama ben önce hastası olduğum için bana hiç yok yazmıyordunuz. Ama şimdi ne oldu? Ha? Kızım bana hı diye durma. Delirtme beni. Yine yok yazıyor. Yine yok. Uzaklaştırılacaksın artık okulda.
Okuldan uzaklaştıralım. Annem bir daha bu, seni bu okula göndermez. Hocam. Bakın. Sizin çok istediğiniz bu var ya. Yani siz kız mısınız, erkek misiniz? Ben daha onu anlamadım. Bunu çok istiyordunuz ya. Ver onu bana. Hayır. O zaman beni uzaklaştırma. İyi tamam, uzaklaştırmayacağım. Var. Var. Şunu yokları şöyle. Var. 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 Tamam, şimdi ver onu bana. Artık bu benim. Bu akıllanı hocam. Gel kızım sen şimdi. Kızım bilmiyorum. Kızım. Sonunda. Kızım sen deli misin? Deli misin? Evet hocam, ben delilik makinesine bindim. Her yerin kokması lazım. Çocuğum leş gibi kokuttun sınıf. Canım. Bebek çocuk. Her yere leş gibi çocuk. Ben bebek değilim. Kaç kez söyledim. Var. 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 Tamam. Herkes har. Herkes bebe tu hari. Bebe tu ne ya? Bebe tu ne ya? Ha, adını unutuyorum kızım senin. Benim adım bebek. Tamam, bebek hariç. Luna Park'a gitsin. Hadi annelerini çağırsın. Ben siz Luna Park'ta eğlence olmaz. Ben de buraya kendi Luna Park'ımı. Al bakalım kızım. Ah, ah, ah. İyi oldu mu? <laughs> Hayır. Sınıfı leş gibi koktu hocam. Evet kokar. Bebek.
Ben siz parka gidiyorum. Herkese anneme söyleyeceğim. Ben de şimdi anne. Anneciğim çabuk okula gel. Okulda büyük bir kargaşa yapacağım. Çabuk Lamborghini'mi getir ve ve Luna Park'a gidelim arkadaşlarla birlikte. Tamam kızım. Direksiyonsuz arabam olurmuş canım. Ama ben direksiyonsuz araba sürebiliyorum. Geldim kızım, atla. <laughs> Ehliyetim var. İlk önce biz Luna Park'a gidiyoruz. Geldik bile onlar görmeden. Hadi biz bir ramba atalım. Çok güzel. Biraz daha atalım. Çok güzel bir ramba oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu sevdiniz mi? Yorumlara yazın.